Ve tütün yasağı. Gizli güçlerin oyunu hayal edin. İstanbul'un dar sokaklarında geziniyorsunuz. Etrafınızda bir kahve kokusu dolaşıyor ama kimse bu kokunun kaynağını söylemeye cesaret edemiyor. Çünkü kahve içmek yasak. Hem de ölümle cezalandırılabilecek kadar ciddi bir yasak. Ama neden? Bir içecek nasıl olur da bir imparatorluğu tehdit eder? Bugün Osmanlı'da kahve ve tütün yasağının bilinmeyen hikayesini anlatacağım. Ve bu hikayenin sonunda belki de tarihe bakış açınız tamamen değişecek. Birinci ilk kahve yasağı. Saray neden korktu? Her şey 16. yüzyılda başladı. Kahve Osmanlı topraklarına Yemen'den gelmişti ve kısa sürede herkesin bağımlısı olduğu bir içeceğe dönüşmüştü. Ancak bu sıradan bir içecek değildi. İnsanlar kahvehanelerde toplanıyor, saatlerce sohbet ediyor, politika konuşuyor, devlet işlerini eleştiriyordu. Bu durum saray için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Düşünün, Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman ülkeyi demir bir yumrukla yönetirken halk gizli kahvehanelerde toplanıp onun yönetimini tartışıyordu. Devlet, kahve içenlerin arasında isyan fikirlerinin yayıldığını fark etti. Ve böylece ilk yasak geldi. Kahve haramdı. Ancak asıl ilginç kısım burada başlıyor. İkinci kahve tüccarlarının gizli oyunu. Peki kahveyi gerçekten kim yasakladı? Bazı tarihçilere göre bu sadece padişahın aldığı bir karar değildi. Osmanlı'da kahve tüccarları büyük kazançlar elde ediyordu. Ama aynı zamanda Avrupa'dan gelen diğer tüccarlar da Osmanlı'nın ticaretini ele geçirmek istiyordu. Osmanlı'daki bazı güçlü kişiler halkı kontrol etmek için kahve yasağını destekledi. Kahve yasaklandı ama bu yasak aslında onu daha değerli hale getirdi. Gizli kahvehaneler açıldı, insanlar büyük paralar ödeyerek kahve içmeye başladı. Tıpkı günümüzde bazı şeylerin yasaklanınca daha çekici hale gelmesi gibi. 3. Murat ve ölümcül tütün yasağı. Ama asıl sert yasak 3. Murat döneminde geldi. 1623'te tahta çıkan 4. Murat sadece kahveyi değil, tütünü ve hatta alkolü de yasakladı. Ama bu yasağın arkasındaki sebep sandığınızdan çok daha karışıktı. Osmanlı'da askerlerin ve halkın büyük kısmı tütün tiryakisiydi. Ancak tütün Osmanlı topraklarına sonradan gelmişti. Kim getirmişti? Avrupa'dan gelen tüccarlar. 4. Murat, kahvehanelerin ve tütün içilen yerlerin Avrupa ajanlarının buluşma noktası olduğunu düşünüyordu. Bu ajanların Osmanlı topraklarında isyan çıkarmak için halkı kışkırttığına inanıyordu. Ve işte o ünlü karar alındı.
Kim tütün içerken yakalanırsa boynu vurulacaktır. Bunu bir söylenti olarak düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. 4. Murat gerçekten de bizzat gece kılık değiştirip İstanbul sokaklarında dolaşıyor, tütün içenleri yakalayıp idam ettiriyordu. Ama bu kadar sert bir yasak neden getirildi? İşte burada devreye Osmanlı içindeki büyük güç mücadelesi giriyor. Dördüncü yasakların perde arkasındaki gerçek güç kahve ve tütün yasaklarının ardında sadece halkı kontrol etmek mi vardı? Yoksa başka bir oyun mu oynanıyordu? Bazı tarihçilere göre Osmanlı içindeki bazı dini tarikatlar ve saray içindeki güçlü kişiler halkın bağımsız düşünmesini engellemek için kahve yasağını destekledi. Çünkü kahve içen insanlar daha uzun süre uyanık kalıyor, daha fazla düşünüyordu. Tıpkı günümüzde bir sabah kahvesi içip daha net düşünen insanlar gibi. Ancak işin daha karanlık bir yönü de vardı. Kahve ve tütün ticareti gizli bir servet kaynağına dönüşmüştü. Devlet yasak koydu ama bu yasak kara borsayı doğurdu. Kahveyi ve tütünü gizlice satanlar Osmanlı içinde yeni bir zengin sınıf oluşturdu. İşte bu yüzden her ne kadar 4. Murat tütünü yasaklamış olsa da onun ölümünden sonra yasak kaldırıldı. Çünkü bu ticaretten çok büyük paralar kazananlar vardı ve onlar Osmanlı'nın en güçlü kişileriydi. Kapanış, izleyiciyi düşündürme. Bugün kahve içmek veya tütün kullanmak günlük hayatımızın sıradan bir parçası gibi görünebilir. Ama bundan birkaç yüzyıl önce bu alışkanlıklar bir imparatorluğu sarsabilecek kadar büyük bir tehdit olarak görülüyordu. Peki sizce gerçekten kahve ve tütün Osmanlı'nın çöküşüne katkıda bulunan unsurlar mıydı? Yoksa bu yasaklar sadece perde arkasında oynanan büyük bir oyunun parçası mıydı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Çünkü tarih her zaman göründüğünden daha derin ve daha gizemlidir. Abone olun ve zamanın tozunu üfleyerek gerçekleri keşfetmeye devam edin.